Ey zavallı insanoğlu, mutluluk diye bir şey yok. Ben kendimden biliyorum ama şey yok. Kanalıma videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Akses'e geldik. Gezmeye gidiyoruz yine ama bu arada videoyu başladığımdan beri like atmayı, video kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, zil çalmayı unutmayın. Aynı şey oluyor zaten. Tuvaletten çıkınca görüşürüz. Her zaman tuvalete gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi Allah lafızı tuvaletten çıktık. Tabii ki. Şöyle Defacto'ya geldik ama şu fiyatları görünce yani bir pantolon ne kadar iki yüz lira olabilir. Pardon, yüz yirmi lira. Şöyle çok güzel şeyler var. Eh, uygun yani. Şöyle göstereyim mi? Belki almak istersiniz.
Tamam, fiyatlarını da göster. Belki arkadaşlarımız almak isterler.
Gösteriyorum artık. Şöyle bir tane, bu size olmaz arkadaşlar, altı yedi yaş. Şöyle şunun fiyatı yazmıyor.
Bak mesela şortunu göster.
Bunu alabilirsiniz. Fiyatı fiyatını söylerseniz
Şöyle bakıyorum hemen. Ee, bunun böyle takım arkadaşlar şortu da var, yetmiş T L.
yetmiş lira. İkisi yetmiş lira.
Yani kumaşını çok güzel.
Bakayım. Böyle arkadaşlar, ikisi yetmiş lira.
Kumaşı çok güzel ama bence bunun yerine bu daha, bu daha güzel arkadaşlar.
Paramız olmaz.
Siyah daha güzel.
Ama ama şortu yok.
Şortu ama çok iyi arkadaşlar, kalitesi.
Arkadaşlar şöyle şeyler almak isterseniz diye fiyatlarını gösteremiyorum. Şey, şey yok.
Abla gel. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle sivitli var, çok güzel bir tane. Keşke geldi montları da göstereyim bari. Şu mont, şu mont, şu mont.
Arkadaşlar şöyle hırkalar biliyorsunuz ki çok trend.
Hırkalar yüz yirmi lira arkadaşlar.
yüz otuz T L bu. yüz on dokuz. Oğlum ne farklı?
yüz kırk liralık bu.
Hayır bak yüz otuz dokuz.
yüz otuz dokuz neyse işte doksan dokuz yazıyor Elif.
Yani yüz kırk. Tam yüz kırk.
İşte böyle bunları gösterdim ben arkadaşlar.
Çok güzel.
Neyse Defacto'dan çıkınca görüşürüz beraber. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi Burger'a geldik, yemek bekliyoruz.
Evet arkadaşlar menümüz.
Arkadaşlar yiyoruz şimdi ama size göstermeyeceğiz. Niye? Çünkü sizin de canınız çeker. Yemeğimizi doyduk, yedik, içtik. Şimdi gezmeye geldik.
Ya merdiven orada hiç olmaz.
Arkadaşlar
Bir lirayı tekrar at. Bir lirayı tekrar at. Bas ortaya. Bas bas bas.
İn, indir.
Bas bas ne biçim?
İndir. Hiç bok gelmedi. Al sana.
Oğlum tutmuyor bu. Tutmuyor ki.
İşte dedim yalan yalan ya Fatma.
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar etraf.
Keş şu an vermedim.
Ne?
Böyle oyuncaklara koyuyorum.
Ben dedim para vermedi. Aa gelin şunlara bakalım. Aa ben motora bineyim. Ben de bineceğim.
Sevgilim de var.
Fatma. Burası da ne ya? Arkadaşlar arabama. Arabam nasıl? Neyse girmeyeyim. Fatma gel gel, orası başka bir şey.
Ben ne yapayım?
Tut tut tut, beni çekme ama. Etrafı çek.
Arkadaşlar şöyle oyunlar var. Arkadaşlar kesinlikle ve kesin gelelim. Kesinlikle ve kesinlikle benim denediğim şeyi paranızı boş yere vermeyin. Alamıyorsunuz. Arkadaşlar böyle eğlenebiliyoruz. Kesinlikle ama kesinlikle benim denediğim şeyi asla denemeyin arkadaşlar. <clears throat> Oha, ışık yanıyor. Aşırı iyi. Hayatımızda ilk defa görüyoruz, kusura bakmayın. Biz de böyle vakit geçiriyoruz. Arkadaşlar size altın veriyorlar. Ben mal gibi gidip ona iki lira verdim. Bunda iki tane oynayabilirdim. Ama zekanız olması gerek. Bilgi yarışması çünkü. Altın var. Arkadaşlar armağandayız. otuz lira peruk. Böyle şeyler var. Dakikam az. Dakikam az olmasa hepsini çekerim. Böyle çok tatlı bebekler var. Ama altı yüz lira. Size bir şey diyeceğim. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı, çok tatlı. Arkadaşlar sizce bu ev ne kadardır? Şu ev fiyatı yazmıyor. Sizce tahmin edin ne kadardır? Şöyle çok güzel. Arkadaşlar ben sizi yerim. Ya çok tatlı değiller mi? Çok tatlı değiller mi?
Çok ne kadarmış bunlar? Yazmıyor. Aşırı tatlı. Arkadaşlar şöyle çok tatlı kostümler var. Barbie bebek. Şöyle gelin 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 gelin. Böyle kostümler var ve ne kadar fiyatlarını öğrenmek istiyorsanız hemen bana gelebilirsiniz. iki yüz lira. Şu kadarcık şey iki yüz lira.
Bakın arkadaşlar eğer e, evin
Yapboz. Yapboz yapmak istiyorsanız büyük yapboz.
halı, halı, aa hayır bu halı gözük halı.
Bunlar halıya benziyor.
Halı zaten yapboz halı.
Kekler içinde var. Şöyle. Ve benim aşkım burada. Arkadaşlar biliyor musunuz en üstteki Barbie bebek kimde var? Hatırlayanlar Yağmur Özkafak almıştı. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Yağmur Özkafak bunu almıştı. Çok tatlı. Ümran bakar mısın? Çok tatlı. Bak Ümran bak ördek. Ben seni siz de sarılın. Aa, düşüyor düşüyor. Fiyatlarını öğrenmek istiyorum. Bu ördekçik sen ne kadarsın? Fiyatı yazmıyor. Ama çok güzel değil mi arkadaşlar? Bir de armağanda bu var. Bunu da Yağmur Özkafak alacaktı ama size sordu. Ve siz şuradaki pembe ayıcıyı seçmiştiniz. Bunlar da seksen. Şöyle buraya girdiğinizde armağanda sizi böyle şeyler karşılaştı öyle. Festivali yani. Bak, sadece bunu yapanlar var. Bunlar için sadece bir tane sarı var ve onu da ben biliyorum. Arkadaşlar kış geliyor madem size de kış şeyleri göstereyim. Bu yetmiş lira. Şöyle. Yılanlı üstler var. Buradan çıkıyoruz ama beğenmedim. Arkadaşlar burası aşırı güzel. Elsivac Home. Kadarmış. Yok ya da beğenmem. yetmiş lira arkadaşlar. Ama çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Kesin burada
Bir dakika biz bir şeyler deneyip gelelim.